Şekildeydi. Ankara stüdyomuza şimdi döneceğiz. Çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Aziz Konukman, Gazi Üniversitesi öğretim üyesi. Ekonomide neler oluyor? iki bin on ikiyi tamamlıyoruz. Rakamlar kafaları karıştırıyor. Ee, hangi değerle hangi değeri karşılaştırmamız gerektiği konusunda da büyük bir sıkıntı var. Ekonomi sayfalarına baktığımızda kimisinde muazzam güzel bir Türkiye tablosu, e, kimisinde de e, son derece e, tartışmalı ve nereye doğru gittiğimizin çok da belli olmadığı bir süreç ifade ediliyor. Biraz bu tahlili e, değerlendirmesi için de Sayın Aziz Konukman hocamıza döneceğiz. E, Sayın hocam, Ankara stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, iyi yayınlar.
Hocam şimdi iki bin on üç bütçesi dün gece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onay verildi ama e, garip bir tablo var. Şimdi e, genel eksende orta vadeli program baz alınarak iki bin on üç bütçesinin e, yapıldığına yönelik bir eleştiri vardı ama orta vadeli programa baktığımızda, hatta o gün e, bakanlar orta vadeli programı açıkladığında ya bunlar da revize edilebilir demişti. Revize edilebileceği çok net ve açık bir şekilde söylenen orta vadeli program ekseninde yapılan iki bin on üç bütçesi bize neyi anlatıyor?
Çok haklısınız. Bugün itibarıyla orta vadeli program, yani iki bin on üç bütçesinin dayandığı program gerçekten gözden geçirilmesi gerekiyor. Neden? Bir kere iki bin on iki için büyüme gerçekleşme tahmini hatırlarsınız üç nokta iki olarak verilmişti. Aslında ne acıdır ki o da geçen yılki O V P'nin revizyonu sonucu böyle olmuştu. Hatırlarsanız geçen yılki O V P'de iki bin on iki için yüzde dörtlük bir büyüme öngörülüyordu. Tutmadı hesaplar. üç nokta iki olarak yazıldı. Yani bu, bu yılki O V P üç nokta iki olarak gerçekleşme tahmini yazıldı. Ama görüyoruz ki bu hesap da tutmayacak. Niye tutmayacak? Çünkü üçüncü çeyrekte Türkiye ekonomisinin bir nokta altı küçülmesi söz konusu oldu. Ee, yılın bütünü e, dokuz aylık rakam olarak baktığınız zaman da iki nokta altı e, olacak, e, oldu daha doğrusu. Yılın bütünü için bakarsanız kesinlikle üçün altında olacak. E, o zaman orta vadeli programın iki bin on iki yılı için gerçekleşme tahmini artık çöpe atılmış olacak. E, o iki bin on üç, on dört, on beşte neyin üzerine inşa ediliyor? Bu tahminin üzerine inşa ediliyor. E, o zaman bütün bu rakamların sil baştan değişmesi gerekiyor. Ama artık bu irade kaybolmuş durumda. Çünkü bütçe meclisten geçti ne yazık ki.
Sayın Hocam, e, hemen yine rakamlardan hareket edelim. E, iki bin on üç sonu itibariyle e, ortaya konan hedefler ekseninde de garip bir e, tezatımız var. Siz de birkaç aslında verdiğiniz rakamda bunu e, net bir şekilde ortaya koydunuz. Örneğin e, iki bin on üç sonunda otuz dört milyar T L bütçe açığı beklenirken daha iki bin on ikinin sonunda zaten otuz üç buçukluk bir bütçe açığıyla karşı karşıyayız. E, biz doğruyu nereden e, bulacağız, nasıl e, göreceğiz Sayın Hocam?
Vallahi ne yazık ki meclis doğru bilgilere bakarak bir bütçe görüşmesi yapmış değil. Çok acı bir şey bu. Bakın sevgili Mustafa Sönmez arkadaşımız ve bazı köşe yazarları neredeyse iki aydır, hatta üç aydır büyüme rakamının hormonlu olduğunu söylüyorlar. Çünkü biliyorsunuz büyümeye katkı ihracattan geliyor bir kısmı. Çünkü iç talepte çok ciddi bir daralma oldu. Fakat büyümeye bu katkı sağlayan ihracat ne yazık ki şişirilmiş bir ihracat rakamı. Çünkü hatırlıyorsunuz, sizler de haberlerde çok okudunuz. Bu ambargo nedeniyle İran'la yapılan doğalgaz ticaretinde altın kullanılıyor ödeme aracı olarak. Ama sanki biz bu altını ihraç ediyormuşuz gibi gösteriyoruz. Dolayısıyla da ihracatın büyümeye katkısı olduğundan yüksek oluyor. Ee, sevgili Mustafa Sönmez'in yaptığı hesaba göre e, iki nokta altı olarak açıklanan büyüme aslında yüzde bir civarında. Şimdi düşünebiliyor musunuz? yüzde iki nokta altı resmi açıklanmış ama gerçek rakam yüzde bir. E bu e, rakamların tümüyle çarpıtıldığının çok somut bir göstergesi. Deminden söz ettiniz. Bütçe açığında keza aynı sorunlar var. Bırakın bütün bu e, rakamların kendisini, biz iki bin on bir yılı kesin hesabını e, temize bağladık. Yani Sayıştay'ın bu konudaki raporları olmadığı halde, burası çok önemli. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde e, kesin hesapla ilgili Sayıştay'ın meclise sunması gereken raporlar olmaksızın e, o bütçe aklanmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Ama ne yazık ki e, bizim Türk parlamentosunda e, bu olay gerçekleşti. Tarihe gerçekten bir ilk kez karşılaştığımız bir durumdur. Bu not düşelim. Tarihe ciddi anlamda bir not düşelim. E, Türkiye e, millet adına denetim yapan Sayıştay'ın çok temel üç tane önemli raporu var. E, kurumların kesin hesaplarla ilgili raporlar bir yana, ne, ne yazıktır ki bunu e, özellikle bütçeyi son gün e, savunan Başbakan Yardımcısı ciddiye almasa bile diyor ki canım yani e, çoğu raporlar vardır kesin hesaba e, konu olabilecek. Çoğu kuruluşun raporları parlamentodaydı. Birkaç rapor eksik işte, onlar da genellikle değerlendirme raporlarıydı. E, bu, bu sefer o raporlar e, meclise sunulamadı dedi. Ya o raporlar olmaksızın kesin hesap aklanamaz ki. O tartışma yapılamaz ki. Bakın Batı'da, Batı demokrasilerinde kesin hesaplar on beş gün yirmi gün tartışılıyor. Türkiye'de ne doğru dürüst bir tartışma yapıldı ne de tartışmaya esas olabilecek raporlar parlamentoya sunuldu. Bu yürekler acısı bir durumdur. Aslında e, kesin hesap, iki bin on birdeki kesin hesabın bu şekilde aklanması gerçek anlamda e, anayasaya aykırılık e, teşkil ediyor. Hukuka aykırılık teşkil ediyor. Çağdaş bir hukuk devlet anlayışına uymayan bir manzarayı sergiliyor ne yazık ki.
Evet, birçok alanda hukuki noktada yaşadığımız sıkıntı anlaşılan o ki ekonomide de gözlemleniyor. Şimdi hocam bir diğer çarpıcı ölçek yine ekonomi için gayri safi yurt içi hasıla ve cari açık dengesi ekseninde karşımıza çıkıyor. Şöyle geçen yılın ve bu yılın üçüncü çeyrek rakamlarını bile karşılaştırdığımızda buradaki sapmanın ya da ülkeyi ülke ekonomisiyle ilgili bilgiyi e, tamamen ortaya çıkartabileceğini düşünüyorum. E, hemen de sizden bunun yorumunu rica edeceğim. iki bin on bir e, yılında e, gayri safi yurt içi hasıla sekiz nokta beş gözükürken e, cari açık yüzde dokuz nokta dokuz. iki bin on ikinin üçüncü çeyreği itibariyle gayri safi yurt içi hasıla iki nokta altı ve cari açıkta yedi nokta bir. Yani muazzam bir makas açılmış hocam. E, bu eksende cari açık skalasında ve gayri safi yurt içi hasılanın e, azalması ekseninde iki bin on üçe e, nasıl gireceğiz? E, özellikle özel sektörün borç yığınının çok fazla olduğu, vatandaşın borç yığınının son derece ileri boyutlara e, gittiği e, bu e, tabloda e, iki bin on üçü vatandaş ekseninde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere orta vadeli programın hiçbir hesabı tutmadı bugüne kadar. Yani sadece sadece iki bin on iki yılı için değil, iki bin on birde de tutmadı, iki bin onda da tutmadı. Orta vadeli programların hiçbir hedefi, altını çizerek söylüyorum, yani herhangi bir hükümet yetkilisi bize dönüp şunu diyemez. Ya şu hesaplar şöyle tuttu diyemez. Hiçbirisi bugüne kadar tutmamıştır. Çok acı bir durumdur bu. Yani orta vadeli program kağıt üzerinde hazırlanan, hiçbir geçerliği olmayan programlar. Oysa ki orta vadeli programlar hükümetlerin yol haritası niteliğindedir. Ama siz hiçbir hedefi, hedefi tutturamıyorsanız ve bu konuda hiçbir açıklama yapmıyorsanız gerçekten biz aslında neyi tartışmış oluyoruz? Biz yani iki bin on üç bütçesini etraflıca bir tartışmış oluyor muyuz bu durumda? Ne yazık ki olmuyoruz. iki bin on birde de böyleydi, iki bin on ikide de böyleydi. Deminden siz verdiğiniz rakamları hiçbirisi diğeriyle e, tutarlı değil, e, herhangi bir e, uyum arasında söz konusu değil. Bakın şimdi e, üçüncü çeyrek rakamı büyüme bir nokta altı açıklandı. Hiç siz başbakandan ya da hükümet yetkililerinden bu büyüme rakamını başka ülkelerin büyüme rakamlarıyla karşılaştırdığını gördünüz mü? Oysa daha önce ne yaparlardı? Şaşalı bir şekilde bak işte Çin şu kadar büyüyor, biz şu kadar büyüyoruz. Hindistan şu kadar, Çin'i solladık gibi tespitler yapılıyordu. Ben size şimdi uluslararası düzeyde iki rakam vereceğim.
Buyurun hocam.
Bakın Çin üçüncü çeyrekte iki bin on ikinin üçüncü çeyreğinde yedi nokta dört büyümüş. Hindistan beş nokta üç büyümüş. Rusya iki nokta dokuz büyümüş. Ee, Meksika üç nokta üç büyümüş, Türkiye bir nokta altı. Niye başbakan kamuoyu önüne çıkıp Burada büyük bir başarısızlık yaşıyoruz demiyor. Kaldı ki Çin'in yedi nokta dört büyümesiyle örneğin Türkiye yedi büyüseydi, öyle olalım. Yani öyle varsayalım. yedi büyüse bu Çin'le mukayese edilecek bir şey değil. Çünkü devasa bir ekonominin yedi nokta dört büyümesiyle küçük bir ekonominin yedi nokta dört büyümesi aynı şey değil. Elma ile armutu karşılaştırma olurdu. Şimdi biz o karşılaştırmadan vazgeçtik. Türkiye'nin büyüme rakamı bu saydığım ülkelerin yanına bile yanaşamıyor. Niye bir açıklama yok? Niye bir tık yok? Niye kamuoyu bilgilendirmiyor? Niye o ülkelerin gerisinde kaldık? Hani o ülkelerin peşindeydik. Hani o ülkelerle at başı gidiyorduk? Çok acı bir şey bu. Türkiye halkından bütün bu veriler maalesef yorumlanırken bu değerlendirmeler kaçırılıyor. Oysa bu hükümetin göreviydi. Parlamentonun önüne gelip milletvekillerine nerede başarısızlığa uğradığını tek tek açıklaması gerekiyordu. Ve o yanlışlardan hareketle de doğruları göstermesi gerekiyordu. Ama görüyoruz ki e, bütçe görüşmeleri sırasında böyle bir şey yapılmamıştır. Şimdi bu tartışmaların yapılmadığı bir yerden iki bin üç on üç için umutlu olmak mümkün mü? Yani ne söylenirse söylensin inandırıcılığı yok ki. Çünkü biliyorsunuz önemli bir sözümüz vardır, bizim bir deyimimiz vardır. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. E şimdi siz çarşambada bunlar oluyorsa, doğru dürüst hiçbir rakam tutmuyorsa, hiçbirinin güvendiri, güvenirliği yoksa biz neye güveneceğiz? Bakın yine sevgili Mustafa Sönmez yazıyor, sürekli yazıyor. İşsizlik rakamları, istihdam rakamları açıklanıyor. Türkiye'deki işsiz rakamları, TÜİK'in açıkladığı rakamlara bakıyorsunuz. İşkur'un rakamlarıyla aşağı yukarı aynı. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Neredeyse yüzde seksen beşi. Yani anketle bulduğunuz rakamla fiilen başvurulardan gidilen rakamlar birbirine yakın. Böyle bir şey mümkün mü? Demek ki işsizlik rakamları çarpıtılıyor demektir. Nitekim açıklanan rakamlara bakarsanız resmi rakam dokuz nokta bir. Bu aslında mevsimlik etkiden arındırırsak dokuz nokta dört. Yani gerçek e, resmi işsizlik bu. E, gayri resmiyle eklerseniz iki misli, yani yüzde on sekizler civarında bir işsiz var. Neden böyle söylüyorum? Bizzat TÜİK'in rakamlarından hareket ediyorum. Yaklaşık iki milyona yakın e, umudunu yitirmiş işçiler var. Böyle bir acıklı bir sahne olabilir mi? Bunları eklediğiniz zaman işsizlik rakamı e, aşağı yukarı yüzde on sekizlere gidiyor. Bakın daha vahim bir şey. Yine TÜİK'in sayfasından söylüyorum.
Buyurun.
Geçen yıla göre iki yüz elli bin umudunu yitirmiş işçilerin sayısında artış var. Bu dehşet bir rakam. iki yüz elli bin kişi ne haliniz varsa deyip iş aramaktan vazgeçmiş. Ama soruyorlar, iş iste, yani herhangi bir şekilde davet gelirse çalışır mısın diye. Ne demek? Derhal çalışırım diyor. Şimdi böylesine iki yüz elli bin umudunu yitirmiş işçinin olduğu bir yerde e, Türkiye iki bin on üçün neyi umut edebilir Allah aşkına? Bakın istihdamın yaklaşık yüzde yirmi beşi e, sanayi sektöründe kazanılmış. E, sanayi sektörü gelişmiyorsa, sanayi istihdam yaratamıyorsa öbür sektörlerin halini siz varın düşünün. Maalesef manzara bu.
Bir de gelir kalemi çok ilginç hocam iki bin on üç bütçesinde e, dolaylı vergilerde kısmi bir artış gösteriliyor ama özelleştirme hedefleri e, daraltılmış. E, zaten e, bu anlamda gelir kaleminizi küçültüyorsanız iki bin on üç bütçesinin gerçekleşmesini nasıl bekleyebiliriz? Nasıl yorumlarsınız hocam?
Katılıyorum. Yani o öngörünün tutmayacağı bugünden belli. Siz gayet güzel ifade ettiniz. Bakın şimdi dolaylı vergilerin payı yüzde altmış sekiz nokta altı. Bunu biz e, Tüketici Hakları Derneği ile beraber bir çalışma yaptık. Orada ortaya çıkardık. Ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, Maliye Bakanı hem bütçe sunuş konuşması Plan Bütçe Komisyonu'nda hem de genel kurulda dolaylı vergilerin bütçe içindeki payını veremedi. Çok acıdır bu. Neyi verdi biliyor musunuz? O E C D ülkeleriyle karşılaştırmayı verdi. O tamamıyla ayrı bir hesaplama. Bakın o hesaplamaya göre dolaylı vergilerin payı yüzde kırk yediymiş. Kargalar güler bu rakama. yüzde yetmişlere yaklaşmış bir rakamı e, uluslararası istatistiklerin e, şeyine e, sığınarak, hesaplama yöntemlerinin farklılığına sığınarak övünüyorsunuz. Kaldı ki orada da mızrağı çuvala sokamıyorsunuz. Niye? Kendisi itiraf ediyor. yüzde kırk yedi bayağı yüksek bir rakam diyor. Oysa yüzde kırk yedinin de üstünde, onun altını hemen çizelim. Yani yüzde yetmişlere yaklaşan bir dolaylı vergiler var. Şimdi düşünün, iki bin on üçten umutlu oluyor musunuz diye soruyorsunuz bana. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Biliyorsunuz harçlara, pullara, işte trafik cezalarına aklınıza gelecek ne kadar maktu vergi varsa yeniden değerleme oranı da zam gelecek Ocak'ta. Rakamı veriyorum size yüzde yedi nokta sekiz. Bir kere daha temiz, hiçbir hükümetin bir şey demesine gerek yok. yedi nokta sekiz oranında, hatta hükümet bunu yukarı da çıkartabilir, yetkisi de var. Şimdi arkasından dolaylı vergilere bakıyoruz. Muazzam bir artış var. E, vergi gelirlerinde yüzde on dörtlük bir artış öngörülmüş. E, büyüme dört olacak deniyor, gayet güzel. E, enflasyon yüzde beş nokta üç olacak deniyor. Memura verilen rakamı söylüyorum şimdi. üç artı üç. Ya yani gerçekten vicdan, vicdanla bunu anlatabilmek, vicdana sığarak bunu açıklayabilmek mümkün değil. Dehşet bir tablo bu. Yani ekonomi yüzde dört büyüyecek. Yani milli gelir pastasından insanların pay alması lazım. Hükümet bizzat kendisi söylüyor. Bu ne demek? Benim pastam büyüyecek demektir. Ama diyor ki ardından enflasyon yüzde beş nokta üç olacak diyor. Vergiler diyor dolu dizgin. Önce e, Ocak'ta yedi nokta sekiz zam yapacağım hepsine diyor. Bütününde diyor vergilerde yüzde on dört e, artış bekliyorum. Enflasyon beş, dikkat edin yüzde on dört. E şimdi siz bu memuru ezdirmemeniz lazım. Ne yapmanız lazım? üç nokta artı üçü daha ilk yarıda vermeniz lazım. Ama bu hükümet yılın bütününde üç artı üç zam öngörüyor. İşte burada hepimize bir mesaj var. Buradan memurlara, onların örgütlere ne sesleniyorum? Lütfen Sessiz kaldığınızda, bunu içinize sindirdiğinizde, çok açık söylüyorum, bu bütçeleri içinize sindirdiğinizde bundan sonraki bütçeler için lütfen umutlu olmayın. Lütfen tabanınızı, kitlelerinizi de umutlu hale getirmeyin. Yoksa tabanınızı aldatmış olursunuz. Ve o tavrı sokakta göstermelisiniz. Buradan açık çağrı yapıyorum. Çünkü ben de o örgütlerden birinin üyesiyim. Ben Eğitim Sen üyesiyim. KESK'e bağlı bir sendikanın üyesiyim. Burada hem kendi üst örgütümü de uyarıyorum. Bu toplum sessiz kalmamalı. Bu toplum buna tepki göstermeli. Çünkü vur abalıya her geçen gün zamların böyle inim inim inlettiği bir durumda bu zamlar bize reva görülüyorsa, bu maaş artışları bize reva görülüyorsa bu işte bir yanlışlık var demektir. Bu onur kırıcı bir durumdur. Bunu kabulleniyorsak, bunu üniversiteler kabulleniyorsa, üniversitelerin maliye bölümlerindeki hocalar bunu kabulleniyorsa herkesin şapkasının önüne koyması lazım. Bakın yatırım ödeneği, iki bin on üç yatırım ödeneği geçen yıla göre hiç artmamış. Böyle bir rezillik olabilir mi? Geçen yıla göre siz diyorsunuz ki enflasyon yüzde beş nokta üç olacak. Zımni fiyat deflatörü beş nokta üç olacak. Bu ne demek? Yatırımların en azından geçen yıla göre yüzde beş artması lazım. Ama yatırım nominal artışı sıfır. Reel olarak ne kadar büyük bir gerileme olacağını siz düşünün. Ama yerel yönetimlerin yatırımlarında ciddi artış var. Özelleştirecek kuruluşların bile yatırımlarında artış var ama bütçede artış yok. Sanırım seçime giderken I M F'den bu yatırımları kaçırmak istiyorlar. Yani I M F diyecekler ki efendim bakın biz ne kadar tasarruf yapıyoruz ama el altından hem yerel yönetimler seçimleri öncesi maşallah altyapıydı, şuydu, buydu, o seçimlere kaynak bulacaklar. Bunu da e, kamuoyuyla paylaşalım diyorum.
Pembe tablolu manşetlerden yola çıkarak yine bir soru sormak istiyorum. Özellikle sıcak para akışı kastedilerek şöyle bir yorum yapılıyor. Ekonomi iyi yönetiliyor. Yani o sıcak parayı bir şekilde e, bu ülkenin e, içinde göstermeyi bir beceri olarak addedip ekonomi iyi yönetiliyor ifadesi kullanılıyor. İyi ekonomi ile ekonomi iyi yönetiliyor arasındaki fark nedir değerli hocam?
Yönetilmesi. Yönetim tabirini kullanabildiğiniz için sizin siyasi otoritenin iradesinin olması gerekiyor. Bu modelde irade yok. Hani deniliyor ya işte şoför gaza bassın basmasın, ekonomide frene basılsın basılmasın. Ya böyle bir iradeyi kullanabilecek bir şoför yok ortada. O şoför tamamıyla dışarıdan gelecek benzinle çalışıyor. E dışarıdaki benzini keserseniz ne olur? Lütfen bir düşünün. O araba çalışır mı? İstediği kadar otuz yıllık şoför olsun, deneyimi şu olsun, isterse ustalık belgesi olsun. E olur ya, şoför benim ustalık belgem var diye iddia edebilir. Yılların şoförüyüm diyebilir. Ama e, benzin olmadığı yerde o şoför ne yapacak?
Türkiye o günlere de hazırlıklı olsun. Yani o sıcak paranın gelmediği anda neler olduğunu biz biliyoruz. iki bin bir krizini hatırlayın. İki, e, iki bin sekiz krizini hatırlayın. iki bin dokuzda bizim Türkiye ekonomisinin yüzde dört nokta yedi küçüldüğünü hatırlayın. Bir de tabii bu arada onu da belirtelim. Kaynağı belirsiz bir ciddi bir para girişi de var. altı nokta altı buçuk milyara yakın, milyar dolara yakın bir kaynağı belirsiz para var. Merkez Bankası hala bunları açıklayamıyor. üç yıldır, dört yıldır bu sorular soruluyor iktisatçılar tarafından. Ne yazık ki emekten yana iktisatçıların bu sorusuna Merkez Bankası herhangi bir doyurucu açıklama yapmıyor. Bunu da dikkatlerinize sunmak istiyorum.
Hocam madem o krizleri bir kez daha hatırlattınız, ben de oradan yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Ee, bunu ifade ettiğimiz zaman kriz tellallığı yapıyorsunuz e, şeklinde eleştiriler geliyor ama yine de e, o zamanlar yapılmayanı bir kez daha e, tekrar etmemek için. Hani hatırlarsanız e, pembe tablolar çizile çizile bir gecede krizlere girerdik. Türkiye bugünkü rakamlar itibariyle bir gecede krize girebilecek rakamlara sahip midir, değil midir?
Efendim bakın, tamamıyla dışarıya endeksli kırılgan bir ekonomide yaşıyoruz. Ben gelecekte ne olacağını öngöremem. Yani dünya ekonomisindeki kriz nerelere taşınır onu bilemem. Yani bugün e, biliyorsun Nobel ödüllü iktisatçı bile diyor ki artık diyor iktisatçıların e, şapkadan çıkarabileceği yeni bir tavşan yok diyor. Bu kadar kritik bir dönemden geçiyoruz. Geleceği öngörme giderek güçleşti. Böyle bir durumda sıcak para akışının aniden kesilmesi durumunda e, seyredin e, gürültüyü. Türkiye ekonomisinde neler olabileceğini hep beraber göreceğiz. Ama umarız öyle bir şey olmaz. Yani biz kriz tellallığı da yapmak istemiyoruz. Yoksa Türkiye kendi iç kaynaklarıyla büyümeye çalışsa, ciddi anlamda bir planlamayla bu işi götürmeye çalışsa niye bunları halledemesin? Niye Türkiye bu sorunları çözemesin? Hindistan'dan bizim ne farkımız var? Hindistan bakın yüzde yedi nokta dört, şey, beş nokta üç büyümüş. Çin yedi nokta dört büyümüş. Yani bu ülkelerin yaptığını Türkiye niye yapamasın? Türkiye niye böyle dışarıdan kaynak arayışında, dışarıdan para dilenişinde olsun? Bu gerçekten onur kırıcı bir durumdur. Bence bunu düşünelim hep beraber, e, iktidarıyla, muhalefetiyle Türkiye'nin iç kaynaklara dayalı büyümesinin neden gerçekleşemediğini bilmesi lazım. Cumhuriyet'in kadroları bunu nasıl yapmış, değil mi? Hatırlayın bin dokuz yüz otuz dünya krizi var. Ama o kadrolar oturmuşlar bir sanayi planı yapmışlar. O kadrolar oturmuşlar Sovyetler Birliği'nden uzmanları almışlar. Dış dünyadan yararlanmışlar ve Türkiye'nin bütün o kitlerini o tarihte kurmuşlar. Biz onları şimdi peyder peyder satıyoruz. Daha yürekler acısı bir durum var. Bakın ne olur bunun altını çizelim.
Genellikle biz özelleştirmeye yoğunlaşıyoruz. Özel sektörün yabancılara satılmasıyla kimse ilgilenmiyor. iki bin on iki yılında ciddi anlamda özel sektörün tesisleri yabancılara satıldı. Eczacılık sektöründe çok önemli bir Türk şirketi yabancılara satıldı. Hatta şirket birleşmeleri ve evlilikleriyle inanılmaz bir şekilde ulusal kaynaklar, e, özel sektöre ait kaynaklar yabancılara verilmeye başladı. Şimdi bu hiç kimseyi rahatsız etmiyor mu? Bakın, Ee, geçenlerde İstanbul Sanayi Odası Başkanı Sanayi Kongresi'nin açılışında dedi ki iş tasarruflarımız son derece düşük, yüzde on dörtler civarında. Bu tasarruf oranıyla biz dünya ekonomisinde bir yer alamayız dedi. Ar Ge'lerin, yani araştırma geliştirme harcamalarının milli gelişimdeki payı son derece düşük dedi. Rakamlarıyla verdi. Bu sanayi yapısıyla biz dünya ekonomisinde kalıcı olamayız dedi. Bizim sanayicimiz ne yapıyor? Bakın Koç, değil mi? Koç e, e, şeyle beraber, e, Ülker'le birlikte e, ortak sanayiciliği bırakmışlar. Bakın çok acı bir şey, sanayiciliği bırakmışlar, otoyollara ve köprülere e, yöneliyorlar. Devletin e, gerçekten büyük zorluklarla, büyük güçlüklerle bizim vergilerimizle yaptığı o büyük dev e, şeyleri, otoyollarını, o dev e, köprüleri e, ne yazık ki hükümetimiz bu sermaye kesimlerine veriyor. Üstelik hatırlayın, bunlar İşte birisi laikçi kesim deniyordu, birisi anti laikçi deniyordu. Fakat görüyoruz ki hiç fark etmiyor. Laikçiymiş, anti laikçiymiş, sermaye e, işler para olunca, işler kaynak olunca e, görüyoruz ki bunun kimliğinin hiçbir önemi yok. Sermaye, sermaye, sermaye halkın kaynaklarına çok rahat bir şekilde göz dikebiliyor. Hiç bunu dert edinemiyor. Koç'un yetkilileri televizyon televizyon dolaşıyorlar, başbakana övgüler diziyorlar. Bunları ne olur e, hepimizin gözü önünde oluyor. Bunları görmezden gelmeyelim. Türkiye'nin nasıl bir yol haritası olduğunu, bu yol haritasında geniş emekçi halk yığınlarının nasıl yalnız bırakıldığını hep beraber görelim.
Sayın Hocam, son bir dakika. Kuşkusuz e, her e, zor ekonomik koşulun ve her zor sürecinde e, bir e, çıkışı, bir e, rotası vardır. Size göre e, bu dönemin e, rotası ne olmalı ekonomide? Nasıl bir yol haritası çizilmeli? Ama son bir dakika hocam, e, toparlamanızı da rica edeceğim.
Ben, e, ben önce şundan rahatsızım. Bir Maliye Bakanı çıkıyor parlamentoda, e, diyor ki bizim me- memurlarımızın diyor emekli maaşları çalıştıkları e, maaşla böldüğünüz zaman çalışırken e, emekli olmadan önce en yüksek oran diyor O E C D ülkeler. Ya bu hesabı kim verdi? Hangi uzman verdi? Bakanın bunu açıklaması lazım. Bu hesaplama külliyen yanlış. Bu bizim emeklilerle alay etmek demektir. Biliyorsunuz bizim emeklilerin e, özellikle bu çalışırkenki maaşları çok farklı. Çıplak ücretler üzerinden giderseniz yanılırsınız. Giydirilmiş ücretlerden gideceksiniz. Bizim memurumuzun yan ödemeleri vardır. Bizim memurumuzun fazla mesaisi vardır. Bunları hesaba katmadan böyle bir oranlama yaparsanız yanılırsınız. Bakın işçiler ikramiye alıyor, dört maaş alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor, fazla mesai ücretleri alıyor. Böyle bir hesap yapılır mı? Sonra hangi emekli? Sigortadan emekli olan bir insanı düşünün.
En yüksek sigortadan maaş alan emeklinin en düşük alan arasındaki farkı bir buçuk mislidir. Ama bu e, memurlarda dört mislidir. Yani bir müsteşarın, emekli bir müsteşarın maaşı e, en gariban memurun, beşe birdeki bir memurun dört mislidir. Şimdi bunları nasıl böyle bir torbaya koyarak bir analiz yapıyorsunuz? Kaldı ki karşılaştırdığınız ülke İngiltere. Kişi başına düşen geliri Türkiye'yi katlıyor. Şimdi bakın oradan emekliler otobüslerle, uçaklarla değil mi, Türkiye'yi geziyorlar. O emekli insanlar ömrünün gelen kısmını ne güzel dünyayı tanıyarak e, geçiyor. Bizim Türkiye'deki emeklilerin böyle bir şansı var mı? Hiç bu istatistikleri bırakın. Bu bakana sormaz mı birisi? Bu bakan bir kahveye gittiğinde bir emekli buna sormayacak mıdır? Bu bakan memleketine gittiğinde bir emekli bu bakana sormayacak mıdır? Ne acı ki durum bu. Yani ben buradan çözümü söylüyorum size işte. Planlamayla ancak bu işten çıkabilir. Ama o planlamaya inanacak bir siyasal iktidarla olur. Bu iktidarın böyle bir şeye inancı var mı? Bu iktidar şunu söylüyor. Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Profesör Doktor Sayın Aziz Konukman, çok çok teşekkür ediyorum. Ankara stüdyomuzdan yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için değerli hocam. Evet, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Aziz Konukman Ankara stüdyomuzdan konuğumuzdu. iki bin on üç bütçesi ekseninde ekonomiye iki bin on iki sonu ve iki bin on üç itibariyle bakışı bir anlamda sergi.